Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar o videoyu görürsünüz zaten arkadaşlar, yeni attım işte. Arkadaşlar o video şey arkadaşlar adı neydi? Arkadaşlar mesela pet istedim, huge istedim, vermesin. Ama kuzenimiz vermedi arkadaşlar, yani kendisinde olsa bence vermezdi. Çünkü yani huge değerli. Belki verebilirdi, bilmiyorum arkadaşlar ama vermesi çok güzeldi. Burada vermesi yani gezdirdim biraz. on bir maksimum altı dakika gezdirdim arkadaşlar. Yani hardcore'da gitmeme yani hemen ver dedi. Versene yazıyor işte buraya. Yazıyı gördünüz zaten. Hemen istiyor arkadaşlar. Çünkü kuzenim, kuzenim istiyor yazıyor arkadaşlar. Yani bir petle rahat rahat. Hemen arkadaşlar on saniye bu arada video başlamadan önce on saniye bile geçmedi. Hemen ver diyor. Abi peti niye ne kadar kıymetliymiş ya. Arkadaşlar arkadaşımı bu arada herhalde çalacağımı sandı. Yani götüreceğimi sandı peti. Arkadaşlar yani siz beni biliyorsunuz. Ben öyle yani oyundan çıkıp da arkadaşlıktan silecek de öyle birisi değilim burada. Arkadaşlar yani siz beni tanıyorsunuz ya. Öyle insanlar da zaten hiç sevmem dostlar. Gel lan buraya, gel gel gel. Oğlum ben proyum lan. Proyum lan ben. Ananı satayım. Olmadı olmadı bu bu gole gole bam bam bam. <laughs> Kardeşim öldürdüm de seni, hadi. Hadi kardeşim yürü git hadi. Hadi kardeşim hadi gel buraya. İşte illa öldür beni öldür beni diyor ya. <laughs> Ya kardeşim ta ano abi. Sende de mi kaykay var? Kaykay varsa biz bittik dostlar. Bu arada kaykay varsa dostlarım biz bittik. Lan oğlum bitiririm lan seni. Dostlarım burada öldüreceğim bunu. Gel lan buraya. Bittin lan sen. Bittin lan sen. Piu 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 piu. Dostlar burada bunu öldüreceğim dostlar. Söyle. Gel lan buraya. Biteceksin oğlum sen. Sen bittin lan. Dostlarım söyle bunu öldüreceğim burada. Kardeşim paran beni ilgilendirmez. O bana yumruk kardeşim. O vurduğun yumruk var ya kardeşim. O sıkıntı kardeşim. Onu vurmasaydın, onu vurmasaydın ben bir tık affedebilirdim ama affetmedim kardeşim, seni döveceğim. Silah nerede alamıyorum. Ya kardeşim. A K kırk yedi ile öldürmek isterim de. O abi hayır. Abi hayır, aklımdakini yapma. Pompalı. Bu arada arkadaşlar gördünüz zaten. Süper Corki petini sahip olduk ama arkadaşlar indeksimize geçti. O önemli benim için. Ama arkadaşlar hemen aldı. Yani bir yarım saat bekleseydi mutlu olabilirdim de kuzenim istiyordu. Yani arkadaşlar bu saatte kuzenim istiyor. on iki sekizde on ikiye sekiz geçe.
Doğru değil mi arkadaşlar? Bir yorumlara yazın ya. Arkadaşlar peti veriyorum. Bu arada Yusuf kardeşimize ya da Yusuf'a verdik arkadaşlar. Ankette göstermişim zaten. Ankette seçildi. Ben de dedim ki iki kişiye vereyim. Arkadaşıma verdim dostlar. Bir de Yusuf'a verdim arkadaşlar. Bu arada Roblox hesabını attım, inşallah doğrudur arkadaşlar. Bu arada şu isminizi vereceksiniz. Şöyle göstereyim. Et yani Reis, yani hani benim Muhammed Reis ya. Öyle onu vermeyeceksiniz. Et işaretli olan söylesem. Evet. Muhammed T H G B doğru çekildi. Arkadaşlar bu arada hediye atmak isteyen atabilir. Onları okuyabilirim. Bu arada future verirseniz, fige verirseniz, yani future verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Yani arkadaşlar yayın ben de açmak isterim de doksan gün beklemem lazım. YouTube öyle diyor arkadaşlar. elli abone olsak bir arkadaşlar doksan gün beklesek ya. Bekleme gerek yok ama ise doksan gün beklememe gerek yok. Alırım onu, sıkıntı yok. Yani burada dostlar kanalıma abone olan arkadaşlar ben demiştim, bakın ankette demiştim. Hangisini istersiniz? O pet çıktı arkadaşlar. Safari Cat çıktı. Ben de Safari Cat verdim arkadaşlar ikisini de. Yusuf'a da arkadaşıma da verdim arkadaşlar. O yüzden Roblox'umu yazdı aldı. Bu kadar basit arkadaşlar. Dostlarım bu arada bu kadar basit ya. Petin yok mu? Hesabı yeni mi açtın? Kardeşim sıkıntı yok. Hemen halledeyim ben sana, sıkıntı yok hemen. Bu kadar basit yani. Kanalıma aboneysen ankete gir kardeşim topluluktan. Bitti bu kadar. seksen beş milyon ya da yüz milyon kasarsın. Bu kadar basit. Peti satarsınız ise bence mantıklı. Peti satarsınız bir de para kasarsınız petten. yüz milyon ya da iki yüz milyon. Yani normal normalde kasa yani arkadaşlar siz nerede kasarsınız kasın. Biz, ben veriyorum arkadaşlar. Tekrar çekiliş yapmamı isteyenler varsa bir, bir çekiliş patlatayım tekrar. Dostlarım bu arada çekiliş yapayım mı? Bu videonun yorumuna yazın. Yorumları okuyorum bu arada arkadaşlar. Yani yorumlara yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ya kardeşim o ne lan? Elindeki silah mı doğru? Kardeşim el, elindeki silah mı doğru? Kardeşim bana yap yani oyundan da. <laughs> Kardeşim bana yapmak ister misin lütfen? Neyse geçiyoruz arkadaşlar buna. Bu dostlarım bu arada ya kardeşim öldürme.
Bu arada lan dur dur. İlla öldürecek, illa illa. Videomuz bu kadar olsun dostlarım, bay bay. Bu arada çekiliş gelmesi isteyenler varsa bu videonun kodu çekiliş. Çekiliş yazan herkese kalp atacağım arkadaşlar. Yani ne kadar yorum atarsanız herkese çekiliş yazan herkese kod, çekiliş kod arkadaşlar. Bir de Roblox'umuzu yazın, belki Safari Cat veririz dostlarım. Neyse, videomuz gelsin dostlarım, bay bay. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Like like like. Bay bay.